Tekrardan hepinize merhaba arkadaşlar, ben Arda. Bugün sizlerle birlikte Gartic.io oynuyoruz. Yanımda Burak var. Burak hoş geldin.
Hoş bulduk Arda.
Nasılsın, iyi misin?
Efendim?
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim. Sen? Seni sormalı.
Teşekkür ederim ve tek de biliyorum bulgur pilavı çünkü ipucu verdi orada. Sağ ol kardeşim, ben de iyiyim. Evet arkadaşlar, videoya like atmayı unutmayın. Sizlerden bu videoyu güzel bir like patlaması bekliyorum. Kanka bunu bilirsin ya.
Efendim?
Bunu bilirsin bak.
Tamam. Hı.
Ama bilemeyebilirsin, bilemiyorum. Yuvarlak kanka bu. Yuvarlak, böyle içi kırmızı.
Tamam. Hı.
Böyle yağ ile yapılıyor.
Ne tür bir şey?
İçini böyle full kırmızı düşün işte, kıpkırmızı. Ama böyle koyu kırmızı gibi, böyle kana benziyor. Kan rengine doğru böyle. Böyle kahvaltıda olur.
Yemek mi? Yemekti değil mi?
Evet.
Sucuk.
Evet, bildi abi ya. Hocam burada abone olmayı unutmayın. Futbol, FIFA ve PES yamaları çekiyor.
Eyvallah.
Ona da abone olursanız sevinirim. Evet, sıra Burak'ta. Bakalım nasıl çizecek.
Ama dur. Siyah siyah
Siyah bir yuvarlak çizdi.
Yok. Tamam.
Yumurta mı?
Hamur çeşidi.
Patates kızart.
Böyle
Mantı mı? Oo, işte bu. O yıldızlardan anladım mantı olduğunu. Ama güzel güzel çizdi çocuk. Güzel çizdi yani. Kanka bu biraz...
zaten o şekilde yapıldığı için
Oğlum bu nasıl oluyordu lan? Bu biraz zor ya.
zor mu? Baş harfini söyle öyle.
İpucuyu verdim artık hocam.
Yo, yazmıyor.
Bak.
Gri slotlar var, başka bir şey yok.
İşte 5 harfli hocam, o ipucu yani. Oğlum bunu nasıl çizeceğim ya? Böyle yeşil ağaç gibi, ağaç gibi, ağaç gibi bir şey.
Nerelisin? Türk mü?
Sebze sebze.
Yok, ıspanak değil.
Ispanağın bir değişiği.
Semizotu.
Çiğ köfteyle yenir.
Göbek.
Hayır. Bir değişiği. Göbeğin daha ince olan hali.
Neydi ya bu?
Daha ince, daha sulu, böyle çiğ köfteyle yenir.
Baş harfini söyle.
Baş harfi yazdım. Hocam bunu bil.
Marul.
Evet. Burak abi tebrik ediyoruz, bildi.
Evet.
Şu an 41-41 berabere gidiyoruz. Bakalım kim kazanacak.
Aynen. Ha.
Sıra Burak'ta.
Pasta.
Arkadaşlar bu videoyu güzel like sayısı ve izlenme dakikası gelirse Burak'ta çekmeye devam edeceğiz.
O.
Ekiple çekeceğiz. Haberiniz olsun. Bu ne lan?
Şeyle başlıyor. Her ülkede var.
Ekmek mi ne oğlum bu?
Yemek değil. Mesela keklerde oluyor, pastalarda oluyor. Mesela muzlu pasta var, çilekli pasta var ya. K ile başlıyor.
Krem şanti mi?
Yok. Şöyle hatta.
Kakao.
Aynen.
Abi klavye yazmadı arkadaşlar. İki kez kako yazdım ya. A çalışmıyor herhalde, bilmiyorum. A'ya basıyorum. Olmuyor. Kanka bunu bilirsin. Bu benim en sevdiğim tatlı bu. Bir tatlı.
Tatlı tamam.
Şöyle bir kase düşün hocam. Tamam mı?
Tamam.
Kase. Bunun içinde her şey var bu tatlıda. Her şey. Nar var. O. Abi adam tekte bildi ya.
Aşure her şey var dediğinden anladım.
Aşure severler yoruma yazsın arkadaşlar.
Aa bu.
Aşure severim ya. Aşure iyidir. Aşure candır ya.
Şimdi bu şöyle bir tava. Bunu
Şey bu şey.
mesela bazen yok. Ya mesela
Karnabahar mı?
mantı yok. Evet, mantı makarna yaparken çalışıyor.
Şey mantar.
Aynen. Şeyle bak.
Ne lan bu?
Aa, aa,
Kavanoz, kav ne?
bu, kavu,
Tamam buldum. Kavun mu? Bu ne oğlum?
vur, kavur, ne? Aga hepsini verdim artık.
Ne yazdın oğlum?
Kavur, kavurma.
Anlamadım ki. Oğlum böyle kavurma mı çizilir lan?
Kanka bacak.
Kanka tavada çizsene böyle ekmek çizsen daha mantıklı olabilirdi diye düşünüyorum.
Aklıma öyle geldi.
Ama yine mantıklı, kötü değil. Bunu bilemezsen yaşama lan. Vallahi bak.
Türk yöresinden mi?
Bu bir abur cubur. Bak sadece şu, bundan anlaman lazım ne olduğunu.
Aa, aa,
Bunu çok küçük düşün ama çok ince ve küçük düşün. Aa, Burak'ın adaşı geldi.
aynen. Ne lan bu? Vallahi bilemedim.
Kanka dışarıda olur bak.
Ciddiyim.
Bakkallarda dışarıda olur hep. Oğlum Ruffles lan, Ruffles.
Tatlı dedim değil mi?
Daha nasıl çizeyim oğlum ya?
Aa, tamam.
Ayıptır, günahtır arkadaş, bunu bilmesi lazım ama.
Cips.
Bak tırtıklı tırtıklı çizdim Ruffles'tan anla diye.
Aynen bilmem lazım bu arada. Hı. Halbuki en çok Ruffles'ı severim.
Oğlum böyle ekmek mi gördün lan sen? Ama şey olarak düşünmüş olabilir çocuk.
Ne bileyim.
Fırından alırken böyle kestiriyoruz ya arkadaşlar. Öyle algılamış olabilir, bilemiyorum.
Oğlum yazalım da çocuk da puan alsın, yazık.
Aynen. Patatesi yakın tutturdum.
Aynen. Zaten cipsle patates hemen hemen aynı. Ama patates cips böyle daha organik.
Patates cipsi.
Cips böyle biraz daha yapay.
Ne güzel birbirimize sıra atıyoruz. Meyve.
Meyve mi? Tek atarım bak. Tek de bileceğim. Hazır mısınız?
Neydi bu? Kayısının arkadaşı. Dur. Meyve suyu da var.
Kayısının babası oğlum. Kayısının bak annesi nektari, babası şeftali.
Bildin, helal olsun.
Hocam en sevdiğim meyveyi de bilelim bir zahmet ya. Şeftali severler ve aşure severleri yoruma bekliyorum. Vallahi gelmezseniz ayıp edersiniz.
Çocuk da bilsin madem yazayım.
Bak limonata okey.
Şef.
O yeşil şeyden. Kavun olabilir. Limon da olabilir. Kanka rengini biraz daha turuncuya doğru çizseydin bilirdi bence. Aynen onunla.
Ama bu kırmızıya yakın.
Ama şeftaliye öyle daha... Şeftali kırmızı turuncu tonlamalarında olur.
Yazdım.
Ben öyle biliyorum yani.
Yazdım zaten çocuğa. Ama belki çıkmıştır.
Yo çıkmadı. Niye yazmıyor Bangut?
Çıktı mı?
Tamam bildi Armut'tu.
Yazdı. Limon, ananas, kavun.
Ve son tur. Son tur arkadaşlar.
Ve o Burak'ta.
Oğlum Burak önüme geçti lan.
Evet.
Hocam şike var ama ya.
O tur bendeydi. Ondan öbürü bilince.
Yüzde bitiyor abi.
Şimdi sen bunu daha bilirsen.
Bunu ilk benim bilmem lazım. Ne bu? Kare. Kare ne? Börek mi?
Kare.
Börek mi? Kare börek kare olur. K, Q.
Ku. Q.
Kürt böreği, Kürt böreği. Yok lan. Küp. Küp tost mu?
To.
Küp tost mu?
To.
Toz şeker, toz şeker. Hayır.
Toz şeker.
Hayır. Abi ne lan bu? Toz şeker yazıyoruz. Küp toz şeker. Şeker mi oğlum? Ne ama bu? Ve Arda Sarı öne geçiyor. Arda Sarı öne geçiyor. Bakalım Burak bilince beni geçecek mi? Oo, birinci oluyoruz. İşte bu. Burak var mı?
Önce sen bildin ondan.
Videoyu bitiriyorum. Var mı bir söyleyeceğim?
Yok bir tur daha atalım mı?
Hocam bitirelim, bir turu bir başka bir videoda atalım.
Bence bir tur daha atalım, sonra Ege'yle atarız. Madem o kadar şarj, daha 15 şarj.
Tamam lan, hadi hadi devam ediyoruz. Videoyu bitirmiyorum. Aa Deniz geldi. Deniz ablamız.
Bir tane daha geldi.
Abi sırayı kaybettim ya. Tam minimum ya. Eylem geldi.
Oo, 5 kişi ise
Dur.
Mersin yöresinden. Şimdi hemen anlarsın zaten.
Tantuni, tantuni tekte bilirim.
Aynen. Aynen.
Bunu bilemeyen de yaşamasın hocam.
Başkası, aga bak madem başkası gelmiş biz birbirimize tüyo verelim.
Aynen bak chatte sohbet ediyorum arkadaşlar. Benim en büyük özelliklerimden biri sohbettir. Bakın nasılsınız yazdım hemen.
Tamam madem dayanışma yapalım gel.
Oğlum sen bir daha tantuni çizme lan.
Niye aga?
Kanka o mısıra